Et kafaya tek atıyor gövdeden. Düşün yani.
Saçmalık işte. Hunt doları var. Kese içeride.
Ne saçmalığı lan, manyak mısın? Sen bu silahı bilmiyor musun Yasin?
Ya abi biliyorum da yani çok aşırı güçlü yapmışlar Yasin abi. Et kafa gibi bir şey nasıl tek atıyorsun? Bazuka atsan anca tek atması lazım ona. Et kafa gibi do domdom kurşunu mu öldürecek?
Sen sen bu bu silahın bu silahın şeyi var. Belgeseli var. Bir izle de gör. Ne et kafası adam.
Ha ge- gelişim T P'si var. üç gelişim puanı aldım ben.
Adam file file tek atıyor file.
Kağıt. Gelişim puanı var bak.
Bu orospu çocuğunu hiç izlemedin mi Yasin sen lan?
Yok yok. Ha orada gördüm.
Aslan ge aslan gergedan fil zürafa vuruyor ya.
İzlemedim.
Orospu çocuğu. Ya benim midem midem kaldırmıyor.
Yukarı çık.
Kaldırsa izleyeceğim de.
Burada da A doları var.
Aldım. O ne la, yirmi dört tane ver bana.
Burada da var.
Onu aldım ben zaten.
yirmi beş tane verdim. <laughs> İsmail abi adam mı var?
Gel şu tarafa gidelim ya.
Abi bu daha yakın ya.
Oğlum biz şeye gidiyoruz ama.
Yakın
Biz örümceği kovalıyoruz.
daha yakın ama tamam ne dersin nasıl dersin fark etmez.
Oğlum daha yakın da o başka şey.
Karga var karga var aşağı doğru gel.
Bende yaban yüz var ya. Aha.
Hacı şimdi şey.
Ne oldu?
Şurada göz ucuyla bir şey yakaladım da. Tam emin değilim yani. Adam olabilir, dikkatli olun. Özel mermi bulursan haber verin.
Tamam. Aa biz buraya gelseydik bizim hani spam var ya doğduğumuz spam. Buraya gelseydik bu adamlarla karşılaşacaktık değil mi? Burada spam var. Değil mi? Aha.
Hmm.
Yapma sesi geldi abi yapma sesi geldi.
Aynen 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 adam var.
Aha adam. Aha zombi var galiba burada. Boss zombi var burada.
Dikkat et, tavukları yaktı biri.
Örümcek örümcek kırmızı kırmızı örümcek kırmızı. Adam geziyor adam geziyor.
Ne tarafta?
Peki dur bir. İç, içeride, dışarıda abi dışarıda. Sessiz gel. Bak bak geziyor bak.
Düştü.
Tamam. Bekle bekle. Biri daha var.
Adam iki tane vurdum düşmedi.
Nerede İsmail abi işareti?
Tel var önünde, işaretleyemiyorum.
Gördüm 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 burada burada. Aa soldan yiyorum soldan yiyorum.
Siz, siz yemeyin yemeyin, bekleyin orada.
Yasin abi senin tarafından yedim soldan.
Tamam abicim tamam.
Evde biri, beyaz evde. Ya siktir orospu çocuğu seni. Beni hemen kaldırman lazım. Çok iyi, çok iyi.
Biri öldü.
Süpersin. Süpersin. Sikeceğim onları şimdi.
Geri çekil.
Dur.
Öldüm, bombayla öldürdü beni. Adam müthiş oynuyor Yasin abi, müthiş.
Bas geri Yasin, yere bas.
Sakin, sakin.
Adamlar çok iyi oynuyor. Yayıncı. Benim önümde biri, biri var.
Öldü.
Beni kaldırın, beni kaldırın öldürmeden.
O da öldü. Abi kişi.
Arkadaşlarını kaldırmış olabilir. İsmail abi koş koş koş.
Nerede?
Sağda Yasin abi yanında.
Lan. Çok iyi be. Süpersin.
Eyvallah.
Bunlar ya, bunlar yayıncı, bunlar yayıncı. Twitch linkini gördüm.
Süpersin. Süpersin. İsmail son saniyede yetişti. <laughs>
Aha biri sıkıyor.
Ben
İsmail sıkıyor da.
Adamlar yayıncı.
adamı vurdum.
Adamların Nitro Express manyağı yaptım ama. <laughs>
<laughs> Yalan oldu tabii. Yasin'in Nitro Express'i de yenmez.
<laughs>
Oğlum adamları patates ettim lan.
<laughs>
Şerefsiz arkadaşını kaldırmış hemen, gördün mü?
Gel gel, biri de burada. Aa bunda Mosin var al.
Leberim var, leberim var.
Mosin var.
Bunlar yayıncıymış gerizekalılar.
<laughs> Vay salaklar oyunu.
Rahat ettik. Burada pompalı tüfek var. Pompalı tüfek var. Abi horozlama var. Bana bırakın içeridekini.
Nitro Express'e iki tane çakayım ölsün ya.
Oha canı full.
Dur onu yaralayacağım ben şimdi.
Vur.
Nerede la bu?
Burada burada gel. Vur.
La Allah Allah. Çekil bir.
Gel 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 gelecek şimdi. Geldi solda.
Yarım oldu bak.
Benim var ya, benim beni fena yaraladı. Beni fena yaraladı.
Oğlum hiç vuramamışsın ki la. İsmail dışarı iyi baksın.
Ya bakıyorum bakıyorum ata bakıyorum, burada at var. Burada para kesisi var.
İsmail gel yardıma.
Çok az bir canı var. Çok az bir canı var. Hemen öldürün abi.
Az siktir.
Beni kaldırın. Ama ama dikkatli ol İsmail abi. Benim çünkü tek can barım var. Ölürsem kalkamam bir daha.
Kaç kaç. Az kaldı. Bir daha sık. Tamam. Hemen defnet.
Öldür öldür öldür. Defne defne.
Defnet hemen. Mermi yok mu lan?
Burada var sarı mermi.
Aa, şurada sarı mermi var.
Burada var.
Özel mermi lazım ya.
Burada.